Bunu da mı görecektik? Görecektik. Ada sağ olsun. Görecekmişiz. Hadi bakalım, ben bir aksiyon daha istemiyorum. Gerçekten istemiyorum.
Bora Bey'e her şeyi anlatacaksın ha. Bana bak, eğer öyle bir şey yaparsan teyzene ben de gidip her şeyi anlatırım. Nergis teyze biricik yeğeninin üç yıldır evli olduğunu öğrenince ne yapar acaba? Neresinden vurulur? Bence kalbinden vurulur be. Hı?
Sen bana şantaj mı yapıyorsun Rüzgar? He? Nasıl bir adamsın sen ya?
Ben hayatta kalmaya çalışan bir adamım adacığım. Zaten o beyaz evlilik muhabbetine Celal'i başıma sardın. İstersen git Bora Bey'e de her şeyi söyle. Ha? Sonuçlarına katlanalım. Ne dersin?
Katlanalım. Görelim bakalım ne oluyor. Ben her şeyi Bora Bey'e bir bir anlatacağım. Bitti. Yalan yok. Belki de insanların gerçekleri öğrenme vakti gelmiştir. Hatta geçiyordur. Kendini bunu hazırlasan iyi edersin.
Kim bu? Yoksa...
Çekil gir içeri. Sesini de çıkarma.
Sen neden bu kadar çok geciktin? Ha? Neden?
Bora Bey ben...
Hiç iyi değilim abi ben. Hiç iyi değilim. <laughs>
İşte bu yüzden.
Tamam Rüzgar, sakin ol.
Sakin olamam. Sakin olamam. Tuğçe'yi kaybetmek üzereyken sakin olamam. <laughs> Bana yardım edin. Ada, patron. Bana yardım edin. <laughs> Sizin niye ayakkabılarınız yok?
Tamam, orasını karıştırma. Daha iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Hava almak iyi geldi. Ee, kusura bakmayın, gerçekten sizi de işinizden ettim.
Yok yok, sıkıntı yok, önemli değil. E hadi gel. Bırakalım seni gideceğin yere kadar.
Yok patron ya, ben yürürüm, hem biraz hava alırım. Ya açılıyorum, iyi geliyor bana.
Tamam, tamam sen bilirsin. Ama kendine iyi bak. Kendine dikkat et. Ve unutma. Zaman her şeyin ilacıdır.
Ada, tekrardan çok teşekkür ederim. Yani beni evine kabul ettiğin için gerçekten çok çok teşekkür ederim.
Hadi Ada. Gidelim biz artık.
Görüşürüz Rüzgar.
Görüşürüz patron.
Dikkat et.
Tuğçe, Bora anlamış yazının Ada'nın yazısı olduğunu. Umarım her şeyi mahvetmezsin Ada. Umarım bunu yapmazsın yani.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.